Jale Kaynak Ürün ve Dünyalar Tatlısı yıldızımız Alaz'la mutfakta kek yaptık. Alaz'ın tatlı sohbeti Jale Kaynak Ürün'ün hünerli elleriyle birleşince ortaya çok eğlenceli görüntüler çıktı. Sizler muhabbetin, misafirlerimiz ise lezzetli kekimizin keyfini çıkarttı.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, bugün oğlumla birlikte kek yapacağız. Öyle mi yapacağız Alazcığım? Nasıl kek yapacağız anneciğim? Yumurta, un, yoğurt, yağ, kakao. Daha neler var anneciğim? Hadi bakalım yumurtaları kırmakla başlıyoruz biz Alaz şimdi.
Hepimiz mutluluğun ardından koşuyoruz hepimiz.
Hadi bakalım al.
Ben yapma.
Hayır ben yapmayacağım zaten, sen yap. Canım bir desene bana canım.
Eşek.
Hii. Hayır eşek değil canım.
Eşek.
Hayır olmaz. Aşkım.
Eşek.
Bir aşkım de bana.
Eşek.
Ha, kime yapıyoruz kekleri, kime vereceğim?
Dedem.
Dedene mi vereceksin? Başka kime vereceksin kekleri?
Anne.
Alev'e vereceksin. Başka?
Kanka.
Hadi bakalım. Aferin Alaz'a. Kaç oldu şimdi?
Üç.
3 mü oldu anneciğim?
Dudu.
Evet. 3 bardak şeker yeterli ama anneciğim. Karıştır şimdi.
Bayım.
Tamam sen.
Bak gitti.
Hadi karıştır şimdi.
Ay ben ne yaptım?
Allah Allah. Ne oldu ki?
Bak gitti.
Nereye gitti?
Dur.
Tuz gitti mi? O tuz değil, o şeker.
Günlerimiz hep böyle olsun. Mutluluklar bizimle.
Çok güzel olmuş. Sen de tatmak ister misin? Nasıl? İyi değil mi? E daha bitmedi tabii canım. Hadi bakalım.
Anne ne yaptın?
Ne yapıyorum? Ama böyle karıştırmazsak olmaz ki canım.
Git.
Nereye gideyim?
İşe.
Ay, sen tek başına mı kek yapacaksın?
Olsun sizlere, yaşlı gözlere. Ağlama arkadaş, ağlama aşk için şu kısacık hayatta.
3 bardak un.
Üç parça un.
Evet. Bir bardağımız.
Hadi bitti.
Hayır bitmedi aşkım. Geliyor şimdi.
Boş ver, boş ver arkadaş, başka bulursun. Bütün kalbin sevinçle, neşeyle dolsun.
Kabartma tozu.
Deliye bu.
<laughs> Almanca söyle. Pakpulver.
Çap çap çap.
Ay çap çap çap. <laughs> Pakpulver.
Çap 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 çap.
Tamam biz kabartma tozu diyelim, tamam mı anneciğim? Kabartma tozu ekliyoruz.
Çap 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 çap.
Sana tabii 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 tabii. Hadi bakalım.
Oo. Yoğurt, süt,
Dört, üç, benim,
peynir bizim kemik gelişimimize
tamam,
evet çok iyi geliyor.
tamam,
Tamam mı?
evet, tamam, tamam.
Çok iyi geliyor. Ay çok sıcak. Öper misin? Ay sen bir dokun bakayım. Ay. Ay seni gidi artist seni.
Hadi.
Kanma tatlı sözlere, bu ders olsun sizlere, yaşlı gözlere. Ağlama arkadaş, ağlama aşk için, şu kısacık hayatta bu yaşlar niçin? Ağlama arkadaş, ağlama.